Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Bugün güzel bir bilgisayar videosu çekeceğim sizlere. Sohbet tadında olacak sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı oluruz sizlere. Şimdi şöyle bir mevzu geçiyor. Birçok arkadaş diyor ki hocam ben hissemi nereden alacağım, nereden satacağım, bununla alakalı bilgim yok. Birçoğu da diyor, yani daha önceden ben de bunu söylüyordum. Diyordum ki mesela sadece temel analiz yeterli. Hayır arkadaşlar, temel analiz sadece gerçekten yeterli olmuyor. Teknik analiz bilmeniz lazım. Yani teknik analiz size bir hissenin nereden alınıp nereden satılacağını gösteriyor sevgili arkadaşlar. E yani bazen yanılmalar olsa bile yüzde doksan bu gerçekten gerçekleşiyor. Bununla e, alakalı araştırmaları kendiniz de yapabilirsiniz sevgili dostlar. Ve bunun yanında şunu belirtmek istiyorum sizlere. Biz Amerikan piyasaları gibi bir piyasamız veyahut da Avrupa bölgesi, Euro bölgesindeki gibi arkadaşlar bizim bir piyasamız yok. Yani şurada piyasanın en güçlü şirketlerinden olan mesela Emlak Konut'un bile grafiğine baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, bakın bizim grafiğimiz bu şekilde çıkar sevgili arkadaşlar. Şöyle. Yani şöyle şu şekil çıkan bir grafiğimiz yok bizim. Bu dünya borsalarındaki birçok ülke, bu bizim piyasa. Yani bizde böyle bir piyasa var. Çünkü bizim yatırımcı algımız ee, yanlış bir algı içerisinde ilerliyor. Bunun tetikleyicisi de biz kendimiz oluyoruz. Çünkü biz yatırım yapmayı bilmediğimiz için. Siz de böyle bir finans piyasasında Amerikan piyasalarının gösterdiği verimi bekleyemezsiniz. Bu yüzden arkadaşlar alım satım noktalarını hele ki Türkiye borsaları gibi spekülatif ve manipülatif bir borsadaysanız kesinlikle ama kesinlikle teknik analiz bilmeniz lazım. Tabii temel analizi de bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi emlak konutla alakalı sevgili dostlarım. Ee, bu arada çok sevgili arkadaşlar falan diyorum. Daha dememeye de çalışacağım. Birkaç arkadaşımız demiş hocam bunu deme falan. Biz düz anlatalım ama ağız alışkanlığı. Lütfen bunun içinde kusuruma bakmayın. Bakın şimdi şunu demeye çalışıyorum. Bazı hisseler vardır sevgili arkadaşlar. Burada kesinlikle ama kesinlikle çok fazla ee, teknik veri de işlemez. Yani nasıl oluyor mesela bu? Şu şekilde göstereyim sizlere. Bakın bu hisseler şu şekil gidiyor. Sürekli şu şekil çıkıyor. Bunun çıkmasının ana unsurları neler? Ya sermayesi düşüktür, ya bir beklenti vardır veyahut da manipülatif bir hareket, birileri tahtaya girmiştir. Burada arkadaşlar ciddi manada teknik bakmak zor. Neden? E şirketin lotu az götürüyorlardır yani bu kadar basit. E bunu atladınız, kar aldınız mı buna göre bir yol yordam izleyeceksiniz. Ha, bu demek değildir ki o şirket kötü. Şirketin temeli çok sağlamdır, lot sayısı az diye tavan tavan götürüyorlardır. Buna bu hisseyi diyemezsiniz şurası pahalı burası pahalı. Çünkü bir beklenti doğrultusunda hareket ettiği için bu hisseye kolay kolay pahalı vesaire denilemiyor arkadaşlar. Zaten bu tarz olduktan sonra ciddi manada destek direnç noktalarını da be- belirleyemiyorsunuz. Mesela hisse burada, hisse şu seviyelerde. Şuradan şurası mesela bizim sevgili arkadaşlarım Ee, göstereyim şöyle. Bakın burası desteğimiz olsun bizim. Yani hissenin buradan buraya düşmesi belki de günler alacak. Yani şu yukarıdan aşağıya düşmesi. O yüzden dediğim gibi bu tarz hisselerde çok fazla teknik veri bakılamıyor arkadaşlar. Yani sağlam e, incelenmiyor. E ne yaparsın burada? Burada stratejin ne olur? Yani çok güzel kar mı aldın? Yüzde e, yüz kâra geldikten sonra arkadaşlar malın yarısını boşaltırsın, artık bedava ilerlersin. Bu saatten sonra şu aşağı gösterdiğim size şu destek noktalarına geldiğinde üzülmezsiniz. Yukarıya giderse de sevinirsiniz. Ama dediğim gibi burada artık e, pek e, teknik veri işlemiyor. Burada artık temelde dediğim az önce saydıklarım geçerliyse bu nedenlerden dolayı gidiyor sevgili arkadaşlar. Bunu size bir hissede göstereceğim. Ama bu dediğim sağlam bilançosu olan firmalar. Ha bir de berbat bilançosu olan firmalar ama lot sayısı az olup manipülatif hareket yapılan tahtalar var. Onda da bu strateji geçerli arkadaşlar. Niye? Orada da adam tavan tavan götürüyor hisseyi. Destek direnç noktası kolay kolay bulamıyorsun. Yani hatta uzmanların birçoğu tahtalarda dikkatli olun der. Ne yaparsın orada? Karını alır, ayrılır gidersin yani. Bu bir stratejidir sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan bunları bir silelim şöyle. Ve bunun yanında size şunu göstereceğim. Bir de teknik veriyle çalışan tahtalar vardır. Mesela e, buradan bir tanesi mesela emlak konuttur. Yani sürekli teknik burada çalışır. E, destekten al, dirençten sat stratejisi mesela. Şöyle size göstereyim. Şunu bir sileyim. Buradan bir trend çizgisini, çizgimizi alalım. Bakın şuradan çiziyorum. Bunu çok dikkat çizmediğim için çok fazla şey almaya gerek yok. Şuradan değil. Şuradan alalım bir saniye. Bunu şurada bırakalım. Yeni bir tane alalım. Tekrar bir trend alalım. Şurada bakın şöyle bir trend var sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şunu biraz daha yaklaştıralım böyle. Evet. Şöyle yukarıya alalım. Bakın. Buralar sevgili arkadaşlar. Şöyle sola çekeyim. Bakın geliyor tahta hisse. Fırçayı alıyorum. Gelmiş buradan şöyle, yani buradaki bakın şurada da bir destek varmış. Burada kırdığı zaman ben burada hissemden çıkarım, ayrılırım arkadaşlar. Hatta burayı tekrar onay almış. Bakın iki tane değmiş değmiş tekrar böyle. Onay almış, çat aşağıya. Koy stopu kardeşim buradan. iki otuz nereye gelmiş? bir altmış beşe. iki otuz bir altmış beş. Ne kadar arkadaşlar? Böyle küçük sığ tahtada yetmiş kuruş. Neredeyse yüzde elli seni burada kurtarıyor teknik analiz. Yani bilmesen ne olur? Ya sağlam şirket zaten. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Stop koymayı bileceksiniz. Ha buradan aldın ne oldu tekrar? Bakın buradan girdi tekrar tahtaya. Tamam mı? Çok güçlü bir destek oluştu burada. Veyahut da şuradan geldi destekte durdu kalktı. Onayı aldı buradan. Tekrar buradaki desteği değdi. İkinci destek. E buradan sonra bir trend çekeceksin. Buradakilerin hepsi senin desteğin olacak artık. Bakın buradan al destekten. Şuralar yeni bir direnç noktası çizelim şöyle. Bir tane kafamdan çizdim. Al desteği değdi.
Bak ikinci geri tepti. Sat buradan. Ne kadar marj yaptı? Şurada bir seksen dokuz. Şurada bir doksan yedi. on kuruş. Zaten bu tahta küçük olduğu için on kuruş bile yüzde beş vesaire yapıyor. Burada ikinci destek. Al bak burada kırmış, görüyor musun? Bekle burada. Bir tane daha destek at. İkinci desteği değdiği zaman onayı alamıyorsa, yani üstü destek noktasını dirence çeviremiyorsa sat çık. Bu strateji bu tahtalarda böyledir. Bu nedir mesela? Örnek veriyorum. Arçelik, Vestel. Şu piyasa içerisinde arkadaşlar, yoksa bu dediğim gibi Arçelik, Vestel vesaire bu başarılı şirketlerin gitmesi lazım. Ama ne oluyor bizim ekonomik sıkıntılarımızdan dolayı? Bu piyasadan dolayı. E bir de borsanın, Türkiye borsalarının çok kolay speküle olduğu için e, bir kanal haberiyle bile hisse mesela şurada kanal haberiyle tekrar buralara geldi mesela. E buradaki destekten al bir yetmiş beş, buradan sat iki yirmi. elli kuruş ne yapar? yüzde otuz kar. yüz milyarla gir yüz otuz milyar al. Ne kadar sürede arkadaşlar? yirmi sekiz Nisan'dan Mayıs Haziran herhalde burası. Evet, burası da on beş Haziran. Yani bir ay bile değil neredeyse. Ya bunu demeye çalışıyorum. İşte teknik buna yarıyor. E sen buradan satmadın mı ne oluyor? iki on sekiz al, sen tekrar gelmişsin bir seksen beş. E ne oldu oradaki kâra? İşte dediğim gibi bu tahtalarda yapıyorsunuz. Yani BIST otuzda buna uyacaksınız. Buradan karını al, karınızı alıp çıkacaksınız. Genelde bu destek dirençler de çalışıyor arkadaşlar. Ha, kırdıysa arkadaşlar bekleyeceksin. Buradan ikinci desteğe gelene kadar, o ikinci destekte de kıramıyorsa satıp çıkacaksın. Zaten ondan sonra T hemen şelale oluyor zaten. Bakın değmiş şelale, değmiş şelale. İşte o yüzden teknik analiz kesinlikle bilmeniz lazım. Bu tahtalarda da bu işlemi yapmanızı, yani bu tarz teknik analizi öğrenip bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Yoksa dediğim gibi buradan alırsınız iki yirmiden şurada bir seksene geldi mi düşünürsünüz kara kara ben nereden aldım? İşte tavandan da almamaya çalışacaksınız. Yani destek noktasından üstüne kırıp yeni direnç yapıp onayı almıyorsa ben girmem o tahtaya mesela. Ben oradan işlem yapmam. Gelirim al buradaki dipten, şuradaki dipten girerim mesela. E şu an nasıl mesela durum izlediğimizde bakın. Yani şuradan ben desteği çekeyim şöyle bir daha. Bir dakika. Şöyle sileyim. Aldım trendimi. Şuradan. Hatta şuraya da şöyle yapabiliriz yani. Şurayı şöyle atalım. Yani geri geliyor. Bakın şuraları, burayı bir destek noktası olarak görüyor. Ha buranın altında kalırsa ne olur mesela? Şuradan değdi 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 çıkamıyor üstüne. Yani artık burası bunun direnci, kıramıyor direnci, şak aşağıya. Yani buna dikkat edecek. Yeni destek noktası oluşturacaksınız. İkinci destek noktasını oluşturacaksınız. Stoplu çalışacaksın burada. Ne yaptım mesela? Ben alın satın asla demiyorum. Mesela aldım. Aldım buradan. Kardeşim buraya bir stop yazdım. yüzde ikilik bir stop. Kalktı geldi buraya mı? Yeni direncine geldi mesela. Neresi? Şura kafamdan Çiziyorum öylesine arkadaşlar. Bunları dikkatli siz çizersiniz. Nereye geldi? iki on beş. Şu an nerede? bir seksen. Ne yaptı? kırk kuruş. dört, sekiz, on iki, on altı. Yani yüzde yirmi civarında bir marj. E yüzde yirmi burada bu varken mesela e bir de pozitif piyasada gireceksin buraya mesela. E burada da yüzde iki zarar. E yüzde ikiye karşı yüzde on, yüzde otuz nerede? yüzde yirmi sekiz kar var burada. Yani yüzde yirmi sekiz kar için ben yüzde iki stoplu çalışırım mesela. Örnek veriyorum. Ha gidip bir hisseyi buradan şu yukarıdan desteği kıramıyorsa almayacaksın mesela. Geleceksin dibinden alacaksın. Elbet desteği bir gün değiyor arkadaşlar. Yani burada gelir alırsın burada. Burada onaylar. Şuralara gelir gene stop olursun mesela. Gene stop. Gene kalkar. Desteğe gelir. Desteğin üzerinde arkadaşlar kalıcılık sağlar. E şuralarda şu bölgede gösterdiğim bölgede kalıcılık sağlar üzerinde. E yoluna devam ederse ben yeni tekrar buradan sattığım yerden tekrardan girerim yani mesela. Bunları asla unutmayın. Dediğim gibi belli başlı tahtalar vardır. Bazılarına teknik geçerli, bazılarına geçersiz, bazılarına temel bile geçerli değil arkadaşlar. Yani bizim piyasamız bu. Ben size gerçekleri anlatıyorum. Piyasa bu arkadaşlar. Almayı sat. Geçen tam bir buçuk ay önce bir hisse paylaştım mesela. Alın satın asla demedim. Ben parasını yiyoruz diye paylaştım arkadaşlarıma. O günden bugüne yüzde kırk dört yaptı hisse. E nasıl yapıyor bu? E tahtacı bakıyor, lot sayısı az götürüyor. E temeli de sağlam şirketin. Şimdi birkaç tahta göstereyim mesela size. Mesela bu tahtayı hatırlarsınız hepiniz. Burada milyonerler çıktı bayağı bir. Yani bayağı bir milyoner olmuşlardı. dört liralardan falan almıştı arkadaşlar. Şöyle kısayım. Yani mesela arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Şöyle sileyim bunu tekrar. Tamam. Tamam. Şöyle. Bakın. Yani mesela şurası bir destek olsun şunun. Şöyle kafamdan şey yapıyorum. Şunu sileyim bir daha. Alıyorum buradan. Trendimi aşağı çekiyorum. Bakın. Bu bir de yükselen bir trendimiz olsun arkadaşlar. Bakın burada kırdı. Şöyle şuradan. Tamam. Bu böyle kalsın. Yani buradan sonra, şuradan sonra, hatta şu seviyelerden sonra, şuradan, şu seviyelerden sonra şöyle çıkıyor. Adam burada yükselen bir trend var, tamam mı? Adam gelmiş bana bunun şeyini soruyor mesela. elli tavan mı yaptı artık burada kaç yaptı bilmiyorum. Yani diyor ki hocam diyor bunun tek, tekniğine bak. Ya ben bunun tekniğine nasıl bakayım arkadaşım yani buradan bir gün kırar aşağı şelale olur yani. E zaten bunu da gördük. Bakın şuradan aşağı şelale. Kim yani buradan kim bilebilirdi bunun destek olduğunu? Yani ne yapacağım burada mesela? Var mı? Maliyeti indireceksin sıfıra.
Ya da şu her ciddi manada yükselen bölgelerde yüzde on on çıkış yapacaksın misal. E sonra girdi buradan arkadaşlar. Bakın tam tam zirve burası. Siliyorum bunu buradan. Şöyle sola alayım biraz. Pardon. Şunu artıya çevirelim tekrardan. Heh, tamam. Şöyle. Ya aldı burada işte bir tanesi girdi burada. Şuradan şu zirveden aşağı geldi buraya. Yeni destek noktası neresi? Burası. Bak geldi onay aldı. Burada onay aldı. Kırdı yani. Kırdı kardeşim burada. Adam bekliyor ki hala buradan yine bu zirvelere çıksın. Gitti bak al tak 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 tak. bir milyarlık hissen ne oldu burada senin? yüz liraya düştü hissen. E bu şu an hala bana yani şu an bakın ne kadar yükselmiş. Adam hala bana burada destek teknik soruyor. Hocam burada teknik meknik artık işlemiyor. Adam istediği zaman götürüyor. Ya şurada dört liradan aldıysa adam o kafası rahat. Sen sen ne yapacaksın? Pek bakmayacaksın misal. Adam dört T L'den almış. Adam, adamın karı yüzde dört yüz bin mesela. üç yüz bin olmuş artık. Yani dört liradaki hisse bin liraya gitmiş. yüzde on bin karı var adamın. E dört liradan aldığı hisse bir milyar olmuş. Bir tane alsan bir milyar. on tane varsa on milyar. yüz tane almışsan yüz bin lira. Yani zamanda yani dört yüz liralık almışsan yüz bin lira. dört milyarlık almışsan dört trilyon para yapıyor. E sen gider bunu buranın zirvesinden o ben zengin olacağım diye yapışırsan zirveden bir hisseye, ha gelir ha böyle diplere. Ha, temeli de sağlam değilse, e, temeli sağlamsa yine problem değil arkadaşlar. Ben mesela bir şirketin hissesini aldım. Grafiği çok hoş. Zirveden aldım o düşüş zamanlarında. E geldi hisse böyle tak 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 geldi. Şuradan aşağı düştü buraya. E ben korkmadım ki. Mükemmel grafik. E bu olacak zaten ekonomik konjonktörden dolayı. Geri hisse üçe katladı yani. Sağlam bir tahtaydı. E korkmadım. E sen bu tahtaya giriyorsan hissenin e, eksi öz kaynakları batmış onu da göze alacağım bir zahmet. Yani batmayı göze alacaksın. E temel çalışma, teknik çalışma. E sonra da hocam e, ne olacak? E bazı tahtalar soruyorsunuz. Hocam orada teknik temel artık yok. Yani teknik temel bakamazsın artık yani tahtaya. Mesela örnek veriyorum. Şimdi Erbos geçenlerde birkaç analist arkadaşımız yapmıştı. Ya artık zirve falan zirve geldi falan filan doksan iki liradan, tamam mı? doksan iki liradan yapmıştı bir abimiz videosunu. doksan iki liradan yapmıştı. Demişti işte temel işte pahalı falan. Ya dedim artık bu, bu hissede artık bu, şu grafikteki hissede artık temel çalışmıyor hocam. Bir şey var, yükselen trend, trendin içerisine girmiş, geliyor desteğe çıkıyor, geliyor desteğe çıkıyor. Ha şurada şu anda mesela şu tavanda. E bu demek değildir ki kaç gün tavan gitmiş mesela. Ya bu demek değildir ki daha da gitmeyecek. Bu demek değildir ki de düşmeyecek, tamam mı? Bunları anlatmaya çalışıyorum size. Adam diyor burada artık hocam bir şeye bakar mısın diyor. Ee, bir temel bakar mısın? Alt sana temel bakayım mesela burada. Yani bunun temeli falan doğru düzgün şey pardon e, teknik bakar mısın diyor.
Ya ben niye bunları anlatıyorum? Piyasayı artık öğrenin yani. Bizim böyle bir piyasamız var. Hatta şöyle alalım, şöyle, şöyle alalım. Aynen böyle daha hoş. Yani mesela şurayı da göstereyim. Fırçamı alayım şimdi bir. Yani şurada bir iki onay alsaydı aşağı sarkabilirdi ama dediğim gibi tekrar toparlamış kendini. E tahtacı istemiyor düşmesini. altmış yediden tak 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 gelmiş buraya. Adam şimdi diyor ki hocam diyor. No, de, desteği de, hocam artık yani artık o gün mesela şu seviyelerden şu seviyedeyken diyorduk mesela destek doksan dört doksan altı mesela. Adam aldı bir tavan daha yaptı. Adam aldı bir tavan. Adam aldı bir tavan. E, pazartesi açılsa belki iki tavan daha götürecek pazartesi salı. E bilemiyorum ama destek neresi? yüz beş yüz altı bu hissenin desteği. E çok ciddi manada artık bunda da teknik veri çalışmıyor. Yani tahtacı artık isterse buradan dört yüze de sürer, beş yüze de sürer. Bilemezsin yani. E isterse getir burada destekten tekrar alır götürür zirvelere. E isterse burada onayı aldırtır, aşağıda gönderir artık der. Ben karımı aldım. Yüzde son kapanışta yedi yapmış yani bu piyasa içerisinde. Ha dediğim gibi bunları öğrenmenizi istiyorum. Artık dediğim gibi çok fazla destek direnç piyasada da çok fazla bazı hisselerde yani söylediğim bu tarz hisselerde mesela e, çalışmıyor artık. Ha, ama dediğim gibi Enka'dır, ne bileyim şişedir. E, mesela şu tarz grafiklerde mesela. Yani atarsın direncini şöyle şuradan. Bir direnç atarsın şöyle. Ha, kırmış mesela. Yani yeni direncini de kırmış. E, temeli de sağlam bu hissenin. Zaten e, temel olarak da diyorsun ki gitmesi lazımdı diyorsun. Ha, şurada biraz onay alır. Direncin üzerine atar kendine. E, ne olur? Yeni güvenli bölge. Ama sen bu piyasadayken şu şekildeyken e, benim yerim nere olur? dokuz liradır mesela. Çünkü piyasa biraz stabil olduğu için e, bakın şuradaki grafiklerden de hepsinde desteklere neredeyse sürekli gelmiş yani. E buradan da burayı güçlü kıramazsa desteğine gelecek. E neresi olur güçlü destek? Burası. Olmadı ikinci bir tane daha çekersin. İkinci destekten girersin. Ya bu bir stratejidir arkadaşlar. Unutmayın. Ha bakın burada da bir direnç oluşturmuş. Kıramamış. Ne olmuş? Çat aşağı. Yani yediye kaçtan? sekiz seksenden yediye gelmiş. Yani yüzde neredeyse on beş marj düşüşü var burada. Ha bu tarz tahtalarda geçerli ama adam almış artık ee, şu şekilde mesela şöyle çıkmış. E buradan neyine bakacağım ben bunun? E desteği burası. A, gelir mi bilmiyorum. Belki de daha da zirveye gidecek. Unutmayın arkadaşlar bunları. E, mesela e, bir tahta daha yazalım şöyle mesela.
Ya bir arkadaş da diyor hocam mesela bunun buna bakabilir misin diyor. Mesela bunun tekniği ya hocam mesela şöyle söyleyeyim sana. Bak şöyle gelmiş kaça? yirmi yediye. E zaten o iki liradan yirmi yediye gelen tahtaya ben bakmam yani. Benim böyle bir stratejim vardır. E buradan gelir bak burada ne almış? Onayını almış. E şelale başlamış işte. Koyarım stopumu direkt ben. Sonra gelmiş tekrar. Yani bakın. Yani bu hareketler belli zaten. Şöyle bir hareket varsa iki liradan on, ondan otuza, otuzdan yediye düşüyorsa bir tahta. E dediğim gibi burada artık e, zarar ediyorsan ağlamanın bir mantığı yok. Sen duyumla almışsındır artık o hisseyi. Dediğim gibi bunları öğrenin arkadaşlar. Temel, teknik, bu veriler gerçekten e, çalışıyor yani. Bunları inceleyin, bakın. Zaten güçlü tahtalarda daha çok temel teknik çalışıyor. Yan tahtalarda dediğim gibi dikkatli olun. Strateji yapın. Bilinçli hareket edin. İnşallah sizin için her şey iyi olur. Başarılı olursunuz bu işte. Dediğim gibi tekniğe de ben başladım. O yüzden anlatıyorum. Gerçekten bunu gördüm. E, geçen Jants destekteydi mesela. Bakalım çalışacak mı? Çalıştı. Yani birçok hissede bunlar çalışıyor mesela. Teknik, temel. Kendinizi geliştirin. Kimseyi dinlemeyin. Duyumla hisse almayın. Yani bilinçli yatırımcı olun. Yoksa bu piyasada herkes çıkarcı olmuş arkadaşlar. Ben açıkça bunu söyleyeyim. Kimseye güvenmeyin. Ben de dahil yani. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlar. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.